iki yüz otuz beş altın, büyük ihtimal buradan karakter verecek. Çünkü zaten az karakteri var. Bakalım bu videoda bir sürü herhalde karakter çıkartacağız. Evet, Rosa verdi hemen hızlı bir şekilde. Gençler bu arada inanmayanlar varsa gerçek oyun, tablet elimde. Bir elmasa bir mega kutu açıyorum. Allah'ını seversen. Daha neyin gazı bu? Ben de anlamadım. Vallahi kendimi zengin gibi hissediyorum artık. Evet, Carl'ı da açtık kardeşim. Artık yeter, karakter çıkartmayalım ya. Çok sıradanlaştı benim için. Hızlı hızlı açıyorum fark ettiyseniz. Benim için hızlı hızlı açıyorum fark ettiyseniz. Buradan da verdim Mortis. Mortis'i de açtık. yüz elli kupada adama Mortis çıkarttım kardeşim. Y B J'ye ya bir de otuz kutu açıyorsunuz. Yok bilmem yirmi kutu açıyorsunuz. Ulan Lazali, ulan herkes böyle değişik karmaşık. Bak kırk dokuz elmasa, bir elmasa bir mega kutu açıyorum. Ya aslan parçaları atar gider yapmayacaktın Lazali lan sen. Yaşlı, neyse yaşlı esprisini daha yapmayacağım, aslında espri değil de neyse.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani bazıları şey anlamış. E, abi bende de kırk dokuz taşılık elmas var. Bana da aa Terra geldi. Ananın üç tane gizemliyi üst üste çıkarttım gençler. Bir de dediğim lafı anlatayım hemen. Burayı anlatacağım. Sevincime geleceğim birazdan. Ee, bazıları kırk dokuz elmasa e, bir mega kutu gelmiş. Abi açar mısın diyor. Ben öyle yazmadım. Ben dedim ki kırk dokuz elmasa kırk dokuz tane mega kutu olan varsa ulaşsın bana dedim. Evet öyle dedim. Kaç tane kutu olduğunu da sayamadım kardeşim. Bitti mi? Yarısında mıyız? Daha ne kadar var anlamadım. Oo, Bibi de geldi. Bibi de geldi gençler. Rekor üstüne Y B J rekor kırıyor. Şimdi ben laf atıyorum ama benden önce belki de atmış olabilirler. Lazali mazali belki bu şeyi kaçırmaz. Ama olsun. Ananın! Bir mega kutudan iki destansı. Oğlum elli videoluk video konusunu bir videoda harcıyorum ya. Vallahi bir anda üzüldüm. Supercell o kadar para verdik. Ah verdik, hiçbir şey vermedik. Ama hesapta yeni bir hesap zaten. Daryl da geldi. Artık Daryl'a sevin. Bir tane daha karakter veriyor buradan. Evet, Piper. Piper da ver. Oğlum çıldırıyorum lan. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Şş, yemin ediyorum. Çocuğun hesabını uçurdum. Uçurdum ulan, benim hesaplara gelmedi ya. Vallahi olsun ama yine de muazzam. Yeni karakter var oğlum. Karakterlerin maxlandıysa yeni karakter ver, evet. Oo, karakterleri maxladık. Bir karakter daha veriyor buradan. Frank'i de açtık. Bravo. Kaç tane daha karakter çıkartacağım ben ya? Şşt. Oğlum ben daha kaç karakter çıkartacağım? Bana biri bunu söylesin.
Büyük kutumu açsam lan üç tane. üç tane büyük kutu açıyorum. Aa, büyük kutu niye açıyorum ben? Salak gibi üç tane büyük kutu niye açayım ki ben? Keşke mega kutu açsaydık. Neyse. Açıyorum artık kardeşim. Aa! <laughs> Mega kutu açsaydım demek ki çıkmıyordu ya. Tatmin olamıyorum ya. İki tane destansı.
Two hours later.
Hiç beklemiyordum ya. Kardeşim bak, iyi ki almamışım bu Penny'yi. İyi ki açmışım bu büyük kutuyu. Recat'cığım. Aa! What the fuck man? Yeah! Allah belanı, ne kadar sansür. Bitti. Bitti. Ah! Çıldırırım ben böyle. Mutlaka güzel like gelmesi gerekiyor.
Aynen.
Yani güzel like gelirse mutlu olurum. Devamının da gelmesini sağlamış olursunuz. seksen oldu. Oo, Barley geldi. Barley bu. Yeni askerim açıldı. Güzel.
Oo.
Ve bir adam daha. Kim lan bu? Ha, nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Ricochet.
Hiç kendimi rezil etmeyeceğim. Sen rezil edebilirsin, oku.
Ricochet.
Çok dürüst bir insansın.
Hayır. Sen bence yine de o kadar... Aaaa! Reis Piper!
Aa, Piper! Kadından bahsediyor.
Aaaa! Reis Piper!
Aa, Piper! Kadından bahsediyor ki Piper çıktı bak.
Reis! Harbiden.
Kadınlardan bahsederken çıktı. Nereden çıktı bu?
Ücretsiz kutudan. Yani.
Yok, ranzanın altından.
Vay.
Peki, devam ediyoruz.
Hadi bakayım, hızlı hızlı açınca. Aa dur, ne yaptım?
İkide de sen kazanıyorsun ya.
İki de ben kazanıyorum. Reis ben <laughs> zeki adamım ya. Ama Carl çıkar büyük ihtimal birazdan yani.
Two hours later.
Çocuk zaten bana. Ooo!
Oo! Üst üste.
Ye ye üst üste koyduk, dizdik, çat çat çat.
Tamam, fazla konuşma hadi.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş diye bir laf var, biliyor musun? Oo Frank! Uf! Kardeşim ya, helal olsun. Tamam, iyi iyi gidiyoruz. Tamam tamam iyi gidiyoruz. üç karakter çıktı şimdiden. Ee, bayağı iyi oldu. Tamam. Bakalım hangisinden ilk önce çıkartacağız, görelim. İnşallah benim hesabıma da çıkar ya. yedi bin dört yüz yirmi dokuz kupa oldum zaten. Aha! Tera geldi lan! Tera geldi. Ananı satayım.
Kime niyet, kime kısmetsin sen kardeşim ya? Sen kime niyet, kime kısmetsin? Vay anasını satayım, kime niyet, kime kısmet kardeşim?